Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün o videonun çekilme zamanı geldiği için buradayım arkadaşlar. <laughs> Buradayım ve buradayım diye ben geldim. Ameliyatımın üzerinden uzunca bir süre geçti. Ben bu konuda birçok video yaptım aslında. Kanalda mevcut. Hani büyük ihtimal kafanızdaki birçok sorunun cevabı kanalımda mevcuttur. Yine de cevaplamadığımı düşündüğünüz bir soru varsa aşağıya yazabilirsiniz. Bugün şöyle bir mezuram var. Bu mezurayla beraber her yerimizi bir ölçeceğiz. Bakalım ne durumdayız. Uzun uzun aylar geçti arkadaşlar. Bu 5 ayda hayatımı ve kendimi değiştirdim. Zaten sürecim bu şekilde ilerlemeliydi. Bence tam olarak benim istediğim şekilde ilerliyor. Ama şimdi düşünüyorum, hani öyle ilk aylarda söylemediğim ama şu an söylemem gereken ne olabilir noktasında. Öncelikle insan her şeye alışıyor. Onu söyleyeyim size. Bu video için ameliyat öncesi ölçümlerimi merak ettim. O yüzden kanaldaki eski videomu izledim. Ameliyattan bir gün önceki videomu. İnanılmaz bir değişim yaşamışım. Ben de inanamadım <laughs> yani. Nispeten hızlı ama yine de yavaş kilo verdiğim için wow dedim arkadaşlar. Gerçekten çok kilo vermişim. Ama hala kendimim, onu fark ettim. Yani konuşma tarzım, espritüel yaklaşımım hala aynı olması beni biraz daha mutlu etti. Bugün elimizde mezuramız var. Eski ölçümlerimi de aldım. Hiç ölçülmedim. Benim zaten tartıyla çok da aram yoktur. Böyle sürekli tartılan, kendini ölçen bir tip de hiçbir zaman olmadım. O yüzden işte geçenlerde bir tartı buldum. Ölçüldüm. <laughs> Ne kadarım diye merak ediyorum yani. Şimdi o kısmı bekliyorsunuz biliyorum ama geçmeden önce ben bu video serisini mide ameliyatı olmak isteyen ya da bu sürece girmeyi düşünen insanlara bir rehber olsun diye yapıyorum. Sadece amacım bu yani. Çünkü bilinmez bir şey bu. Nereye gideceğiniz belli değil. Ne olacağı belli değil. İnsan birazcık kaygılanıyor. 5 ay sonra şunları söyleyebilirim size. Olmak istediğim noktada mısın? Evet. Benim vücudum da sarkmadı. Yani benim kötü, olumsuz bir deneyim diye aktarabileceğim size sadece saçlarımın deli dehşet dökülmesi var. Sanki biraz bu ara durdu gibi ama hani dökülecek saç kalmadığından mı bilmiyorum. <laughs> Alıştığından bilmiyorum. Mide ameliyatı olan insanların %60'ında 3. ay ile 6. ay arasında saç dökülmesi bekleniyor. Tahmin edin. O insanlardan biri de benim, beni bitirdi saç dökülmesi. Ben de sarkma olmadı. Ama nasıl olmadı? Şimdi birazdan belki spor kıyafetlerimi de giyer gösteririm size. Vücudum şu an yumuşak çünkü düzgün hard bir spor yapmanız gerekiyor. Bence ben o sirkülasyonu çok iyi tutturamadım. Yani ben spor yapıyorum ama bence yeterli gelmiyor. Şimdi gösteririm size de videonun ilerleyen zamanlarda üstümü değiştiririm. Bence bu ameliyatın tek dezavantajını söylüyorum. Sosyalleşme durumu. Ben dışarıda hala yemek yiyemiyorum. Bu biraz benim sürecimle de ilgili. Çünkü mesela benim birinci ayda yediklerimle başka birinin birinci ayda yedikleri aynı olmayabiliyor. Ya da ben şu an 5. aydayım. Ki biliyorum ki 5. ayda aynı süreçten geçen izleyebildiğimiz insanların neler yediğini de <laughs> biliyorum. Açıkçası ben de çünkü influencerları takip ediyordum. Ben de süreç öyle geçmedi arkadaşlar. Ben hala bir dilim pizzayı Zor yerim. Hani o şekilde anlatayım size. Ne bileyim, patates olarak düşünün. 7-8 tane patatesten sonra tıkanıyorum. Bu benimle ilgili bir süreç. Bunun da pozitif olduğunu söyleyemiyorum. Çok çok sık yemem gerekiyor ama hiç yemek yesim gelmiyor. Bazı insanlarda böyle oluyormuş. Bazı insanlarda çok büyük bir açlık olabiliyor. Ben acıkmıyorum. İnanır mısınız, 6 ay geçti. Hala çok nadir acıkıyorum. Mesela şu an video çekiyorum ve saat 2'ye geliyor. Kahvaltı yapmadım ben. Ve bunu fark etmem gerekiyor. Benim sürecim böyle. Ben buna alıştım. Dün gece saat 12'de ve ben deli dehşet donmaya başladım. Ellerim, ayaklarım buz kesti ve ev sıcaktı yani. Allah Allah dedim, ev niye bu kadar soğuk? Sonra dedim ki Elif, akşam yemeğinde ne yedin? Aa, bu kız akşam yemeğini yemeyi unutmuş. Bunun gibi şeyler olabiliyor. Benim sürecim de böyle ama herkesinkinde aynı şey mi? Hayır değil. Bana çok fazla DM geliyor bu konuda. Açlık çeken, çok açım ama yiyemiyorum gibi DM'ler de alıyorum. Bunlar tamamen psikolojik süreçler arkadaşlar. Şimdi benim bir yeme bozukluğum yoktu. Yoktu da demeyeyim, şöyle bir yeme bozukluğum vardı. Ben yemezdim. Yani <laughs> problem o, hala aynı yeme bozukluğuyla müzdaribim ve 1,5 senede bunu halletmeyi umuyorum. Benim derdim şuydu: ben yemek yemezdim, yemezdim, yemezdim. Sonra herhangi bir şey yerdim. İnanır mısınız, hala aynı. Yemiyorum, yemiyorum, yemiyorum. Ama artık akıllıyım. Eskiden cahildim, artık akıllıyım. Yemiyorum ama etrafımda hep yemek istediğim zaman kolay şeyler var. Mesela hemen şurada ne var? Şöyle probiyotik yoğurdum var. Mesela onlardan aldım. İşte en kötü şimdi birazdan bunu yiyeceğim. Atıştırmalığım var, böyle peynirler, kajular, bademler, o tarz şeylerle kendimi destekliyorum. Normalde bir diyet listem var ama diyetisyenimden kaçıyorum. <laughs> Yemem gerekiyor yani. Benim sürecimde, benim hikayemde. Belki siz de aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Üzülmenizi istemiyorum. Yeme noktasında çok zorlanıyorum yani ben gerçekten yemek istemiyorum. Sıkıcı geliyor. Bu da tabii ki sosyalleşmemi biraz etkiliyor. Dışarıda o yüzden mesela yemek yemek için biriyle buluşmam. Dışarıda kahvemi içiyorum, çayımı içiyorum, ne bileyim meyve suyumu içiyorum. Ne istiyorsak onu yapıyorum. Bu şekilde bir sistem geliştirdim. Kafanızdaki her bir şeyi yiyebiliyorum. Sadece 3 lokma halinde yiyebiliyorum. Tabii ki bazen çok acıkıyorum. Ben de insanım yani, gözüm aç oluyor bazen. Yiyorum ama o zaman çok kötü hissediyorum. <laughs> Dün bir kahvaltıya gittik. İşte patates çok seviyorum ben. Patates kızartmasını hala çok seviyorum. Böyle kare kare patatesler vardı. Ben ondan 5 tane yedim. Şöyle kare 5 tane yedim ama o patatesler birazcık hacim olarak büyük olduğu için üzerine bir de biraz yarım yumurta yedim. İşte 2 avokado dilimi yedim. Hani bayağı yedim. Bir tıkan bir tıkan yani 2 saat kendime gelemedim. Şimdi böyle oluyor. Şunu da eklemem lazım. Bazı insanlar arkadaşlar yer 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 gider kusar. Ben öyle bir tip değilim. Hiçbir zaman olmadım. 5 ay oldu. Ben hiç kusmadım mesela. Bunu söyleyebilirim. Bunun da nedeni kendimi hiçbir zaman zorlamamam. Anlıyorsunuz zaten. Hani zorlandığınızı anlıyorsunuz. O noktada bırakıyorsunuz. Bırakmanız gerekiyor. Eğer bırakmazsanız yer yok yani. Tahminen kusacaksınız. Ne yapacaksınız?
Hiç öyle bir şey başıma gelmedi mesela. Bunu da çok soruyorlar. Gelmedi. Her videoda 95 diyorum ben. 90 videomu izledim. 97.3 ile girmişim ameliyata. Ameliyat için yüksekte bir rakam olmadığını söyleyeyim yani. Yani benim kilolarımdaysanız ve bunu düşünüyorsanız ya da böyle genetik bir hastalığınız varsa yani birebir belki bana benzersiniz diye düşünüyorum. Ben böyle çok yemek yiyen biri de değilim. Metabolizmam beni çok yavaş. Ona rağmen sürekli kilo veriyorum. Gelirken de tüm kıyafetlerimi üzerime ya tam ya da dar olacak şekilde aldım. Şu an hiçbir kıyafetim üzerime olmuyor. Yani 3 ayda şu şaşırttı beni. Mesela en okey olan kıyafetim bu. Yani şu kadarcık bir bolluğu var. Bence bu sayılmaz. Yani gayet bana oluyormuş. Çok mutlu oldum. O yüzden bunu giydim. Takviyelerimi hala kullanıyorum. Takviyelerimle ilgili bir video var. Oraya link de bırakmıştım almak isterseniz benim kullandığım şeyleri. Hala aynılarını kullanıyorum. Saç için bir ekstra takviye aldım. Ama daha gelmedi. Gelmediği için size gösteremiyorum. Bundan verim alırsam ismini de paylaşacağım sizinle. Şimdi ölçüm zamanı. Bir de şey söyleyeceğim. Benim vücudumda hiçbir estetik yok. Yani dümdüz insanım. Zaten ameliyattan 1,5 sene sonra diyorlar estetik vesaire yaptırmak istiyorsanız. Suratımda bir şey yok. Gıdın neden gitti diyenleri bilmiyorum. Yani kilo verince gıdımız gidiyormuş <laughs> arkadaşlar. Hiçbir şeyim yok. Bir tek buraya gelmeden önce çenemde dolgu var ki o da gidiyor sanki. Buralarımda yok da çene ucumda var. Mesela kilo verdikten sonra negatif olarak söyleyebileceğim şey bu neydi? Meze böyle. Şunlar var, unuttum ismini. Bunlarım çıktı. Onun haricinde yani makyaj var sadece suratımda, bu kadarım. Pek bir şey yok. Bir de botoksum var. Beklediğimin bayağı üstünde bir performansla gidiyorum. <laughs> Çok iyiyim kendi adıma. Bundan 5 ay önce göğüsüm 117'ymiş. Göğüsle ilgili de ben birkaç şey söylemek isterim. Arkadaşlar evet, göğüslerim küçüldü. Ama daha da üzücüsü benim popom yok oldu ya. Hani göğüsler o kadar üzülmedim de göğüs noktasında bu arada şey de söyleyebilirim. Buralarım gerçekten gittiği için şuralarım birazcık böyle hani böyle sarkma demeyeyim de böyle içi boşaldı. Böyle bir tatsız gözüküyor yani. Yani çok rahatsız eder mi? Sütyenle etmez. Zaten benim göğüslerim büyüktü. O yüzden sütyensiz pek bir şey yaptığım da yok. Çok da bir azalma olmamış bu arada. 100 santime düşmüş yani. 17 santim küçülmüşüm. Ya gerçi 17 santim yüksek ya. 17 santim bayağı yüksek ya. 17 santim bayağı yüksekmiş arkadaşlar. Şu kadar küçülmüşüm. Şu kadar. Çok eski sütyenlerimi kullanamıyorum. Eskiden 90'dım çünkü. 85'e geri düşüş. Ama ben şu an iyiyim. Dilerim ki bu şekilde kalır bu arada. Daha fazla küçülmek de istemem. <laughs> Ben çünkü yıllardır göğüste olduğum için insan şey oluyor yani hani. Ne oluyor ya noktasında bir oluyor. 17 santim göğüsten vermişim. Boydan da bir beni görün, bu şekilde gözüküyorum. Hatta şöyle yaparsam böyle gözüküyorum. Hala simitlerim var, inanır mısınız? Yani sporsuz olmuyor ya. Uyuz oluyorum bunlara. Belim 108 santimmiş arkadaşlar. Videoyu izledim. Videoyu izlediğim gibi ölçeceğim. Beli şuradan almışım videoda. Oha, 85 santim olmuş belim. Aa!
Ay matematiğim de yok. Bunu bir dakika kaç ediyor? 23 santim incelmişim. Aa, kız ne kadar çok ince. O helal olsun kız sana. Yani şu kadar incelmişim belimden. Şu kadar daha koyun yanlara. Bir buradan bu kadar şöyle bir şeymişim. Böyle o kalmışım. Belden güzel vermişiz. Bak kendimle gurur duydum şu an. Şimdi göbeği ölçmüşüm. Göbek 130'muş. Göbek benim belam zaten. Kendisi hala burada benimle. Diyor ki seni asla bırakmayacağım. <laughs> Ya çok garip ya. Bu göbek olayı çok insanı şaşırtıyor. Neyse şimdi göbeği tam delikten ölçmüşüm. 95. Aa, göbeğim kaçmış biliyor musunuz? 130. Ne? 35 santim sadece göbekten vermişim. Püh sana. Helal olsun kız sana vallahi. <laughs> İyi güzel güzel gidiyoruz güzel. Kalça 128'miş. Kalçam da şurası işte. Ya benim popom eridi ya. Gerçekten bunu hazmedemiyorum. Bu konuyu aşamıyorum. Çok vermemişim bak 108 diyor kalçaya. Ama zaten kalçam benim o zaman da çok yoktu bence. Aynen 108, 128. 20 santim kalçadan vermişim. Bu da çok değil dediğimde 20 santim aşağı verdim yok. Benim asıl merak ettiğim bir göbeği merak ediyordum. Bir de kol. Yani kollarım küheylan gibi maşallah. Şimdi bir bakalım. 37 santimmiş kolumun çevresi. Şu an 30 santim, 7 santim koldan vermiş. Kolun en kalın yerini ölçmüştüm orada da. 7 santim vermişim koldan. Şimdi bacağımın en kalın yeri 70 santimmiş. Yani şurası oluyor. Şimdi orayı ölçeceğim. Aa, 70 santimden 57'ye inmiş. 13 santim bir incelme var bacaktan. Bayağı da incelmiş. 13 santim yalnız bacak için çok yüksek. Şurayı ölçmüşüm. İnce tarafı da o da 59'muş. 14 santim de alt bacaktan gitmiş. Ölçümlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Nasıl? Bence 5 aylık güzel bir süreç olduğunu düşünüyorum. Şimdi size bir spor kıyafetlerimi giyeyim. Bir de öyle bakın belki. Gerçi böyle kıyafetler daha kibar gösteriyor insanı ama <laughs> hadi ona bakın. Altımdaki tayt bana hiçbir zaman olmadı yani. O yüzden şaşkınım. M beden bu. Şöyle baktığın zaman burası böyle. Popomuz yok. Yani her gün squat <laughs> yapıyorum. Bu çıkmıyor ya. Kollarım biraz mıngıl. Ama ben çok şaşkınım. Çünkü bence bu kolun sarkması gerekiyordu. Bu kadar sarktı arkadaşlar. Şuralarım böyle böyle. Burada izlerim duruyor. Buraları böyle mıngıl mıngıl. Ama ben şu an kendime mutluyum yani. Bence gayet güzel bir durumdayım. Spora biraz daha yoğunlaşmak gerekiyor bu noktada. Hemfikirim, bence siz de böyle düşünüyorsunuzdur ama şu anki gidişatımdan memnunum. Bence gayet güzel gidiyorum. Benim sonuçlarım bu kadardı. Nasıl düşünüyorsunuz? Bence gayet iyi bir noktadayım. Şu an güncel olarak yani dün ölçürdüm ben 65 kiloyum. Bence gayet iyi bir kilodayım yani. 97 ile başlamıştım. Şu an 65'im. Kaç oluyor 65? Toplamda 32.3 kilo vermişim arkadaşlar. 97.3'ten hesapladım. Videoda öyle söylemişim. Gayet güzel. Yani benim için yani mükemmel bir rakam. Bir de 30 küsürlerde kilo verdiğimde bile yani şu şekilde şey okey benim için. Gerçekten ben böyle çok şey beklemiştim.
Çok ağır bir sarkma olacak mı? Çünkü o tarz yorumlar o kadar çok geliyor ki ve bu ameliyat sürecinden 1,5 sene sonra yapabileceğiniz operasyonlar bunlar. Kilo vermeniz 1,5 sene boyunca devam ediyor. Herhangi bir işlem yapmanızı hiç önermiyorlar sürekli kilo verildiği için. Son olarak şunu da söyleyebilirim. Eğer siz de bu süreçten geçiyorsanız ve ameliyat olduysanız ve kaygılıysanız hiç kaygılı olmanıza gerek yok. Herkesin hikayesi ve süreci bambaşka işliyor arkadaşlar. Bazılarımız çok acıkıyoruz, bazılarımız hiç acıkmıyoruz. Bazılarımız işte çok sarkıyor, bazılarımız hiç sarkmıyor. Yani o kadar değişik bir şey ki bazımız bir ayda 15-20 kilo veriyor. Bak ben 5 ayda 30 kilo vermişim. Aya bölünce bayağı da düşük ediyor ama şu an sağlıklı insan kategorisine girdim. Hani 67 boyum var, 65 kilom var. İyi şu an. Böyle arkadaşlar, benim videom bu kadardı. 5 aylık güncellemem sizlere emanet diyorum. Başka sorularınız olursa da aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ben olabildiğince cevaplamaya çalışıyorum ya da başka bir videoda cevaplamaya çalışıyorum. Bu video böyle soru cevap gibi bir video değildi. Bu bayağı benim güzel keyfimin istediği bir <laughs> videoydu. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.